Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dizde kireçlenmeden bahsedeceğim. En ince ayrıntısına kadar her şeyi anlatacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle dizde kireçlenme nedir, sebepleri nelerdir? Ondan bahsedelim. Ee, dizde kireçlenme el, genellikle elli yaş üzerinde insanlarda başlayan ve altmış beş yaş üzerinde çok sıklıkla gördüğümüz diz ekleminde ağrı ile karakterize, diz ekleminde sıvının bitmesi, kemiklerin, e, birbirlerine sürtmesi, kıkırdak aşınması sonucu, kemiklerin birbirine sürtmesi sonucu görülen bir hastalıktır. Tıbbi ismi osteoartrit veya işte gonartroz, dizde kireçlenme. Halk arasındaki ismi de dizde kireçlenmedir. Peki sebepleri nelerdir? En, e, tabii ki yaş birinci faktör. E, elli yaşından sonra başlıyor kireçlenme. Dediğimiz gibi altmış beş yaş üzerinde ise çok sık görülmektedir. Hemen hemen her, e, yani yüzde seksen herkeste görülmektedir. Peki, e, başka sebepleri nelerdir? Geçirilmiş cerrahiler önemli bir sebeptir. Daha önce artroskopi dediğimiz kapalı diz ameliyatları, e, geçirmiş, özellikle elli yaşın üzerinde geçirmişse daha sık sebep oluyor. E, ondan sonra işte, e, kırıklar, yaşanmış, geçirilmiş diz çevresi kırıkları, distal femur, e, uyluk kemiği kırıkları, proksimal tibia kırıkları, kaval kemiği kırıkları, patella dediğimiz diz kapağı kırıkları, e, bunlar da kireçlenmeye yol açmaktadır. Çünkü eklem yüzeyi bozulur. O bölgede eklem yüzeyi bozulduktan sonra da kireçlenme başlar arkadaşlar. E, bir başka sebep ise, e, ömür boyu kullanımdır. Bu çok önemli bir faktördür. E, bundan özellikle bahsetmek istiyorum. Nedir bu? Hani bir arabanın lastiğini kullanmak gibi düşünün. Aracı aldığınızda sıfır lastik taktığınızda aracı eğer normal asfaltta kullanırsanız o lastikler muhtemelen sizi en az beş yıl götürecektir. Ee, ancak, e, ancak ve ancak gidip dağda bayırda kullanırsanız, e, stabilize yollardan giderseniz asfalt olmayan bu lastikler sizi iki yıl, üç yıl götürür. Aynı bu şekilde bizim de vücudumuzu kullanım şeklimize göre <clears throat> vücudun bize tepkisi <clears throat> vücudun bize tepkisi farklı olmaktadır. Yani şunu demek istiyorum. Köyde yaşayan, engebeli arazilerde yaşayan, Karadeniz'de dağlık bölgelerde yaşayan insanlarda, e, daha sık kireçlenme gör-, görülecektir, görülmektedir. E, ancak işte daha, e, düz zeminlerde yaşayan, kendini daha az yoran, işte, e, ömür boyu tarlada çalışmamış olan insanlarda ise daha az kireçlenme görülür. Ama işte tek faktör olmadığı için her hastalıkta böyledir yani. Her hastalığı etkileyen bir, birçok faktör bulunmaktadır. Şimdi tek faktör kullanım olmadığı için hani şehirde yaşayan insanlarda da tabii kireçlenme görülüyor. Köyde yaşayanlarda da görülüyor. Ama <clears throat> kullanıma bağlı olarak tabii ki dağda bayırda çalışan, engebeli arazilerde yaşayan, oralarda ömür boyu iş yapan insanlarda daha sık kireçlenme görülmektedir. Bir e, diğer e, önemli faktör ise, yani kireçlenme sebeplerinden bir diğer önemli faktör ek hastalıklardır. Nedir bu ek hastalıklar? En sık bizim hani toplumumuzda gördüğümüz, karşılaştığımız romatizmadır arkadaşlar. Yani romatizması olan insanlarda daha erken yaşta ve daha ileri seviyede kireçlenme görülmektedir. Ee, bize polikliniğimize başvuran hastalarda da zaten bunu görmekteyiz. Ee, örneğin işte dediğim, az önce de anlattığımız gibi bir insanda altmış yaşından sonra kireçlenme başlayacaksa, e, romatizması olan insanlarda elli yaşında, elli beş yaşında kireçlenme başlar. Bu hem daha erken yaşta başlamasına yol açıyor. Romatizmal artrit dediğimiz, roma, e, şey, romatoid artrit dediğimiz romatizma hastalığı. E, hem de e, da, daha ileri boyutta olmasına yol açıyor. Yani elli beş yaşındaki bir insanın dizinin neredeyse yetmiş yaşındaki bir insanın dizi gibi kireçlenmiş, e, yetmiş yaşındaki bir insanın dizi kadar kireçlenmiş olduğunu görmekteyiz e, çektiğimiz filmlerde. E, pseudo-gut dediğimiz bir hastalık var arkadaşlar. Gut hastalığını belki duymuşsunuzdur. Pseudo-gut hastalığı da dizde kireçlenmeye yol açabilir. Brusella dediğimiz e, peynir hastalığı veya halk arasında hayvan hastalığı olarak bilinen hastalık da e, yine dizde kireçlenmeye yol açar. Ama bunların genel mantığı hep birbiriyle aynıdır. E, bunlar hepsi bir artrite yol açmaktadır. Yani dizde e, romatizma bulgularına yol açar, iltihaplanma gibi dizimizde kireçlenmeye sebep ol- olmaktadır. Bir diğer e, önemli sebep ise geçirilmiş enfeksiyondur. Yani septik artrit dediğimiz durum. E, bu da çok nadir görülmemektedir ama tabii çok sık görülen bir şey de değil. Eğer dizimizde ömür boyu bir enfeksiyon yaşadıysak, yani bir iltihaplanma oluştuysa dizimizde, e, kireçlenme daha erken yaşta ve daha sık olmaktadır. Hatta eğer e, enfeksiyon geçirmiş ve müdahale edilmemişse, yani tedavi edilmemişse zaten o diz direkt kireçlenmeye başlar. O yüzden de bizim için septik artrit ortopedik acillerden biridir. E, bu septik artrit dediğimiz durumda, yani dizde iltihaplanma geliştiğinde veya herhangi bir eklemde biz hemen o iltihabı boşaltmak isteriz e, ve daha sonrasında antibiyotik tedavisi veririz. Sebebi de o eklemin kireçlenmemesidir, eklemin donmamasıdır arkadaşlar. E, bu yüzden e, zaten dediğim gibi eğer bir enfeksiyon yaşadıysanız hemen tedavi etmek gerekiyor. Yoksa dizinizde kireçlenme gelişebilir. E, bir diğer sebep de beslenmedir arkadaşlar. Tabii bu da biraz soru işareti. Şöyle, şu açıdan soru işareti. Yani çok iyi beslenen insanlarda da dizinde kireçlenme görülmektedir. Sporcuların örneğin ömür boyu spor yapıyor, e, iyi besleniyor ama yine de dizinde kireçlenme görülmektedir. Ama en başta da dediğim gibi Zaten birçok sebep saydık. Yani multifaktöriyel bir durum. Birden fazla sebepten dolayı oluştuğu için bu hastalık e, sporcularda olmaz diyemeyiz. Köyde yaşayanlarda olmaz veya olur diyemeyiz. Yani e, köyde yaşayan herkeste de olmuyor. Şehirde yaşayan herkeste de olmuyor. Ama genellikle toplumda yüzde seksen sıklıkta görülen bir hastalıktır. Evet, hastalığın e, belirti ve bulguları nelerdir? E, tabii ki en önemli bulgumuz her ortopedik hastalıkta olduğu gibi ağrı. Arkadaşlar, ağrının karakteri nedir? Genellikle işte gece uyumadan önce başlar. Hareket esnasında artar. Sabah uyanınca azalmış olur. E, gece ağrısı bizim için çok önemli. Çünkü bizim cerrahi endikasyonumuzu etkiliyor. Yani gece ağrısı varsa ameliyat, eğer tabii ki grafi bulguları, hastanın muayene bulguları da uyumluysa hasta ameliyat edilebilir. Ağrı dışında neler görülür? Diz kapağından ses çıkması hareket esnasında, özellikle katlarken, katlayıp açarken çıtırtı, kıtırtı dediğimiz ses gelmesi, ondan sonra yürüme mesafesinde kısalma. Normalde işte bir iki kilometre yürüyebilen kişinin bunun mesafesinde azalma olması, bunun hastalığın son evrelerinde artık yüz metreye kadar düşmesi. Merdiven inip çıkarken zorlanma, dizini katlama açma hareketlerinde zorlanma, tam katlayamama, tam açamama, e, fleksiyon ekstansiyon kısıtlılığı yani. Tuvalete otururken, işte namazda secdeye otururken, bağdaş kurarken zorlanma. Bunlar hastalığın e, belirtileri, bulgularıdır arkadaşlar. E, muayenede zaten biz yine dediğim gibi diz kapağının altında işte e, çıtırtı, kıtırtıyı hissediyoruz. Daha sonra da filme yolluyoruz tabii ki. Bir de film grafi bulguları var. Grafi bulgularını size e, şey üzerinden anlatacağım. Röntgen, e, çektiğimiz röntgenler üzerinden anlatacağım arkadaşlar. E, röntgende işte e, zaten gördüğünüz gibi tamamen e, osteofitik sivrileşmeler, yani kireçlenme olduğunu görmekteyiz. E, bu kireç parçaları işte e, sonradan oluşmaktadır. Bunlar bizim dizimizde ağrıya yol açmaktadır. Diz eklem sıvısında azalma, tamamen yok olma ve buna bağlı olarak işte kıkırdakta aşınma, daha sonra son evrede ise tamamen kireçlenme, yani kemiğin birbirine yapışmasını görmekteyiz arkadaşlar. Evet, bu dizde tamamen bir kireçlenme var. Ev, son evredir bu. Bu hastalığın dört evresi bulunmaktadır. Evre bir, iki, üç, dört. Evre dört olanlarda artık biz ameliyat etmekteyiz. Peki önceki evrelerde e, neler yapmaktayız? Şimdi tedaviden bahsedeceğim sizlere. Evet, hastalığın tedavisinden bahsedeceğim e, son olarak. Hastalığın tedavisi evresine göre değişmektedir. Evre bir, iki, üç, dört dediğimiz dört evreden oluşmaktadır. Evre bir ve iki birbirine çok yakın olduğu için tedavileri aynıdır. Evre bir ikinin tedavisi e, ağrı kesiciler, non-steroid antiinflamatuar ilaçlar dediğimiz ağrı kesiciler ve egzersizdir arkadaşlar.
Bir de aktivite kısıtlamasıdır. E, egzersizleri e, neden veriyoruz ve diz çevresindeki kaslarımızı güçlendirmek amaçlı. Diz çevresindeki kasları güçlendirdiğimiz zaman dizde kemiğe binen yük azaldığı için e, sürtünme katsayısı azalır. Dolayısıyla hastanın ağrılarında azalmaya yol açar. E, kemik sürtünmesi azaldığı için ağrı kesicileri öneriyoruz. Ağrının çok olduğu bu alevlenme dönemlerinde ağrı kesici kullanmasını tavsiye ediyoruz. E, bir de aktivite kısıtlaması. Nedir bu aktivite kısıtlaması? Dizimizi aşırı bükme hareketi, yani katlama hareketi esnasında e, kireçlenmiş dizlere özellikle fazla aşırı yük binmektedir ve sürtünme artmaktadır. Dolayısıyla ağrı artmaktadır. Yani hastaya dizini aşırı bükmemesini, e, tuvalet olarak klozet kullanmasını, namaz kılıyorsa e, oturarak sandalyede namaz kılmasını tavsiye ediyoruz. Merdiven kullanmamasını tavsiye ediyoruz. Çünkü merdiven inip çıkarken yine dizimize aşırı bir yük binmektedir. Asansör tercih etmesini söylüyoruz. Yürüyüş veya spor yaparken düz zeminlerde yapmasını tavsiye ediyoruz. Engebeli arazilerde yokuş yukarı yürüyüş yapmamasını tavsiye ediyoruz. Evre üç, evre üçün tedavisi nedir? Evre üç artık ağrı kesicilerle çok geçmeyen ama ameliyat edecek kadar da dizi kötü olmayan hastalar, yani arada dediğimiz hasta grubu polikliniğe çok sık gelmektedir bu hastalar. Bunların tedavisini evre bir ikide olduğu gibi ağrı kesiciler, non-steroid antiinflamatuar ilaçlar, egzersiz programı, fizik tedavi ve e, tabii ki aktivite kısıtlamasını zaten söylüyoruz. E, Ancak bunlarla hasta ağrının geçmediğini belirtmektedir. E, dolayısıyla ek bir tedavi yapmamız gerekir. O da intra, intraartiküler enjeksiyon, yani diz içi enjeksiyon, diz içi iğnelerdir. E, bu diz içi iğnelerin de iki çeşidi e, en sık uygulanan tedavi yöntemidir. Birincisi P R P, ikincisi ise hiyalüronik asit dediğimiz tedavidir. Nedir P R P tedavisi? P R P plateletten zenginleştirilmiş bir plazma, bir sıvıdır. Kendi hastanın kendi kanı alınır. Özel bir cihazdan geçirilerek trombositler, yani beyaz kan hücrelerine ayrıştırılır ve o diz içine enjekte edilir. üç hafta arayla üç doz şeklinde uygulamaktayız ve genellikle hastalarda olumlu sonuçlar görülmektedir. E, hiyalüronik asit tedavisi ise dizimizde normalde var, var olan e, sıvıda zaten yüksek yoğunlukta bir hiyalüronik asit bulunmaktadır. E, bu da bunun sentetik halidir, yani ilaç halidir. E, hastalar bunu eczaneden alıp getirmekte, dizimizin içine sıvı jel formundadır. E, rengi su gibi berraktır. Dizin içine vurmaktayız. E, hem ağrıyı azaltır hem de bir bariyer oluşturduğu için iki kemik arasında hani sıvının bittiğini, kemiğin sürtündüğünü söyledik. E, o e, bu hiyalüronik asit iğnesi ise bir bariyer oluşturur. Bu bariyerden e, dolayı da kemikte sürtünme ve ağrı azalmaktadır. Evre dört e, arkadaşlar artık ameliyat gereken hastalardır. E, tabii e, sadece filme göre, yani filme baktığımızda tabii ki kireçlenmesi çok ileri düzeyde.
E, ameliyat gerekir doğru ama hani filmi ameliyat etmiyoruz sonuçta, hastayı ameliyat ediyoruz. Hastanın bulguları, işte şikayetleri de önemlidir. Nedir bu? En önemli ameliyat endikasyonu arkadaşlar gece ağrı olmasıdır. Yani gece hasta ağrıdan dolayı uyuyamıyorsa, e, bir de grafilerinde yani filmlerinde e, evre dört kireçlenme varsa ve muayene bulguları da uyumluysa bu hastayı ameliyat ediyoruz artık. E, yürüme mesafesinde çok kısalma, yani örneğin işte yüz metreye kadar e, yürüdüğünde artık yüz metreden öteye gidememe, ağrı olması, bir kat veya iki kattan fazla merdiven çıkıp inememe, bunlar hepsi ameliyat için e, endikasyonlarımızdır. Hastalığın ilerlediğinin bulgularıdır. Peki ameliyatta ne yapmaktayız? E, diz protez dediğimiz ameliyattır bu. Kemiğin kireçlenen yüzeylerini, e, femur ve tibianın e, kireçlenmiş yüzeylerini çıkartıyoruz. Yeni bir yüzey e, oluşturuyoruz. Buraya titanyum ağırlıklı e, olan bir hasta, halk arasında hastaların platin dediği diz protezini koymaktayız. Yani hastaya yeni bir eklem yüzü yapmaktayız. Yeni eklem yüzüyle beraber hastanın ağrısı azalmakta, e, hareket e, alanı artmakta, hareket kısıtlılığı geçmekte, yürüyüş mesafesi artmaktadır. Burada hastaların en sık sorduğu iki soruya cevap vermek istiyorum. Bunlardan birincisi, ameliyat olduktan sonra hemen yürüyebilir miyim veya ne zaman yürürüm? İkincisi ise ağrım ne zaman geçer ameliyattan sonra? Birinci soruya cevap vereyim. Hasta ameliyattan sonra bir gün sonra yürütüyoruz. Ama ameliyattan sonra hemen de yürüyebilir. Hemen üzerine basıp yürüyebilir. Buna bir engel durum yoktur. İlk bir hafta tabii biraz fazla ağrı olmakla beraber altı ay sonra da tamamen ağrısı geçer. E, bu da o platin yani protezin vücuda e, entegrasyonu yani uyumuyla alakalı bir durumdur. altı ay sonra hastaların tamamının ağrısının geçtiğini görmekteyiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, sorularınızı videonun altına yorum olarak yazarsanız e, size cevaplayacağım. Herkese iyi günler dilerim.